Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Sneakers oynayacağız. Bekleyin. Uzun bir aradan sonra yüzümü açmıyorum ya. Gelin bir kere yüzümü açayım ya. Görün. Heh, görün. Yüzümü görün. Şimdi Sneakers oynayacağız. Rütbeli oynarsak ölürüz. Çiğ tavuktan beter oluruz. Ya arkadaşlar böyle arada sırada bir şey oluyor. Telefon bana oynadığım için. Yok abi uçuyorum uç. Ferrari'yim resmen. Oha abi Ferrari. Ferrari Bugatti. Kendimi silmem lazım arkadaşlar. Bir dakika yüzümü gördünüz işte. Oha adam beni öldürüp götürüyordu. Hayır hayır. Ha, ben de gireceğim. Kim attı lan? Reklam versin 5 saniye. Çok iyi 5 saniye iyi. İnşallah ölümsüzlük. İşte bu. Ölümsüzlük. Uçuyorum. Uçacaksın. Uçacaksın. Uf. Uçuyorum işte. Bir daha gireceğim ve kazanacağım oyunu.
Ya yatağa gir bari, yatağa uyuyorken mi?
Video çekiyorum. Şöyle.
Şimdi ayak
Bitsin şu. Arı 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 arı.
Bir şey girmedim mi?
Bekle.
Bu kimin işi?
Abone ol. Adam elini ısırıyor.
Neyse bırak oğlum, bana şey bırak işte. Adını bırak bari.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Uçuyorum, uçacaksın. Uçuyorum abi resmen. Ha. Resmen birinci olsam iyi olur. Oha lan harbiden birinciyim. Player benim birinci. Oha. Oha abi uçuyorum hızlanmaktan. Hadi şöyle bir yesem. Şöyle bir gireyim.
Yatağımıza gidelim mi?
Ya oyun çok reklamlı ya. Oyuna para vermek istemiyorum. Ama reklamlı oynayacağım. Mecburum, para gidiyor. Büyüyorum ya. Büyüyorum. Adam oynuyorsa büyüyorum. Oha lan büyüyor.
Gidiyor. Adam büyüyor he, büyük. Adam en büyük. Çocuk aksine adamı.
Kimse karışma.
Uyak bana mı diyor? Ne bana da yükler misin oyunu? Ya oynamıyorum, oynamıyorum oyunu.
Ne?
Anne ben.
Işıkları mı yanıyor?
Anne bana da onu yükle.
Ne?
Popit mini bir şey eklemiyorum.
Ne yüklüyorsun? Bu reklam.
Reklam.
O reklamdır. Oyun değil ki.
Arkadaşlar.
Öyleyse. Dubai çikolatası yoğun talep nedeniyle fıstık yerine bezelye eklemeleri başlandı.
Bu havalar herkes.
Bak.
Bezelye mi?
Fıstık. Pahalı diye kimse aramıyor, bezelye koyuyorlar.
Bu arkadaşlar Dubai çikolatasına bezelye ekleniyor.
Vay.
Yuh.
Gidi.
Orijinaline hem de.
Ne kadar güzel koktun ya. Sen nasıl güzel. Evet, hadi yapacağım.
Ya buraya bezelye yiyebiliriz. Video çekiyoruz.
Yapacağım. Tamam, tamam.
Abi ya bu kadar sonuç işte böyledir.
Ana ne kadar güzelmiş. Ama helal olsun. O ışığı açsana. O ışığı kapat. Ya da kapat hadi.
Ben açacağım, ben açacağım. Sarısı daha güzel ışık atıyor. Sarısı hayır.
Ay ne kadar güzel oldu. Şunay. Şunay oraya bak, oraya bak. Bak bak. Beyaz mı alsın? Sarı daha güzeldi.
Hani sarı açsam arkaya vuruyor. Sarı arkaya vuruyor. Tamam arkadaşlar.
Nice to meet you. Neydi? Nice to meet you neydi?
Video çekiyoruz.
<laughs> Özür dilerim.
Şöyle alalım bir tane. Keşke üstüne açılsaydı. Ay, kesin bağlıdır he. Yok kaç lira?
Hele söyle. Nice to meet you.
Arkadaşlar ben buranın sahibiyim. Ben boyamayı açtım.
Gada du gada kusiye gada fark heye. Anka waru çar gada da.
Anime mi?
Evet çar ha? Oraya
Lan oyunda anime var. Bu host. Anime dediğin anime değil. Lan anime demeyi unuttum. Anime diyeceğime anime diyemiyor.
60. Hayır, ben kral olacağım ve bu tacı alacağım. Bu tacı alacağım ve kutsal tacla.
Tamam, saat 11 12.
Oha, hepsini ücretsiz mi biliyorum? Oha, her şey ücretsiz de biliyorum. Arkadaşlar, ben bunu yükselteceğim. Ama almayacağım ücretsiz. Lan bu ne ya? Çocuk muyum ben öyle yapıyorum? Hemen şöyle yapalım. Oha, uçuyor adam Ferrari gibi. Ferrari'm var benim. Ferrari'm var benim. Hiç kimse bana vuramaz. En iyi dünyanın çünkü. Herkes beni kovalayamaz ki. Ben dünyanın en iyi Ferrari'siyim. Çünkü bana Ferrari der ele. Ferrari der adamlar da beni kovalamaz. Ferrari der adamlar beni kovalayamaz. Ferrari derler ama adamlar beni kovalayamaz. Ama oha, 21. Ne alaka? Yeter. Yo arkadaşlar, oyunu oynamak 15 saat sürer. O yüzden videoyu bitiriyorum. Tamam, hadi bay bay.